Laktoferin çoğu biyolojik sıvıda bulunan memelilerin doğal bağışıklık sisteminin bileşeni olan demir bağlayan bir glikoprotein. Glikoprotein çok etkili protein aslında. Bakteriler, virüsler, mantarlar, parazitler gibi çok geniş bir patojen mikroorganizma üzerinde etkili antimikrobiyal, antienflamatuar ve antikanser aktiviteleri bulunmakta. Laktosüt, ferrin demir bağlayan demek. Ama sadece süte özgü bir protein değil laktoferin. Tüm vücut sıvılarında bulunmakta. İşte akciğer zarı, bağırsak iç çeperi, lökositler, vücudumuzun birçok salgı bezi üretmekte. Ama en yüksek oranda bulunduğu yer anne sütü. Zaten etrafınızda görmüşsünüzdür. İnsanlar emzirirken kolay kolay hasta olmazlar. Bebekler zaten emzirilen bebeklerin hasta olması zordur. Bunun temel nedenlerinden biri de laktoferin koruması.